Arkadaşlar merhaba, bugün e, M R'dayız. Peki bu şey mi? Ben okula giderken <laughs> gençliğimde.
Hı? Baba köpekler.
Sen gençken okula giderken baba.
Hangisi kızım?
Bu sen gençken okula giderken.
Ha, o mu oluyor? Evet. Şeyde bu bazen Instagram'da çıkıyor ya.
Ne çıkıyor?
Instagram'larda çıkıyor. Kabadayılık yapıyorlar falan böyle. Ondan sonra adam silah, <laughs> silahla arabada çıkıyor. Abicim nasılsın? Durumlar nasıl?
Ben de video çek, ben de video çekiyorum. <laughs> Şey, İstanbullu olmanın dramı. Kaç senedir ya kara bakar mısınız? Kaç senedir kar görmemişim. Okul kayıyor. Yani böyle. Her köşesi cennetin, ezilir yerler için. Buzlu bu arada, kayıyor. Bir başkadır benim memleketim. Lay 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 lay. Bu arada buradan bunu okuldan biri izliyorsa lütfen Haliç Üniversitesi yerleri tuzlayın. Şimdi çok kötüyüm. Niye?
Sen buna kötü mü diyorsun?
Evet, niye sarılıyorsun?
Vallahi delir. Oğlum gelmedi ya. Gel. Ha, gelmedi. <laughs>
Vuruldum.
Ya ben
Bu ayakkabıları.
ya şu şu şey uyarılacak bir ya, am... ya toprak aldım full ya. Allah kahretmesin. Vallahi. Yok, ben sadece toprak eşeliyorum.
Sen neden toprak eşeliyorsun? Harbiden ben anlamadım. Bir elini göster kameraya.
Hı. Ben toprak eşeliyorum.
Toprağa yazı yazıyoruz.
Toprağa sen ne yazı yazıyorsun oğlum?
<gasps>
Vallahi.
Sakalım kayboldu.
Sakalım kar mı olmuş?
<laughs>
Ha şu. <laughs> Var böyle malzeme.